Hepinize merhaba arkadaşlar. Tunç Gamer bir kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Artık üç kişi abone olabilir mi? üç kişi abone olabilir mi ya? elli abone olmak istiyorum artık. Çıldıracağım yani. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G P U B G oynuyoruz. Yani harika olacak. Benim karakter böyle arkadaşlar. Bence nasıl güzel bence. Kanala katılmayacağım. Hadi o zaman ilk maçımıza başlayalım. Başla butonuna basıyoruz. Benim karakter de yakılıyor yani. Neyse, ilk maçımıza girdik. Umarım direkt ölmeyiz. Ama direkt öleceğimi sanmıyorum. Ben artık kendimi bayağı geliştirdim çünkü. Ha, pardon arkadaşlar, bu arada P U B G bende bayağı kötü gözüküyor. Bayağı kötü değil, kötü gözüküyor. Mesela ilk başta evler taş gibi gözüküyor. Sonradan normal eve dönüşüyorlar. Güzel de gözüküyor ekranı falan filan. İşte öyle arızalar var. Daha fazla P U B G ya da Free Fire videoları için de like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Yazdınız, iyi ki varsınız. Çünkü asıl şimdi başlıyoruz. Oyunumuzun başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Daha değişik bir tişörtte karşınızdayım. Atlet gibi ama yani zaten böyle tişörtler var. Etti. Ama maç başladı. İki numara TikTok, ikisi şey. Üç numara Muhammed. Dört numara ben. Birazcık kasıyor bu arada internet olunca söylemeyi unuttum. Ya otomatik atlıyor ya. Arkadaşlar neyse. Pochinki'ye doğru ilerliyoruz. Yetişemez tabii ki de oraya kadar. P U B G'yi seviyoruz.
Ha bu arada beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Adım Tunç Mete Cara. Yorumlara da yazın abi ben senin adını gir, gir, geride mi sen çıktın, sana davet gönderdim, kabul eder misin falan diyebilirsiniz. Birlikte maç atarız belki. Videoya denk gelmediği zamanlar. Yani vallahi öyle şeyler isterim. Elime arkadaşlar bıçağı aldım. Şu an sadece elimde bıçak olduğu için. Ne var üç dakika oldu. Pochinki'ye doğru gideceğim arkadaşlar ama ilk önce burada biraz kasılmamız gerekiyor. Şu evleri soymakla başlayabiliriz mesela. Umarım adam çıkmaz. Şu an. Aslında buraya çok fazla adam gelmiyor. Benzin bidonu al. Sadece bir tane silah mı çıktı ya? Sadece tabanca çıktı burada. Kata bakalım. Katta da şöyle. Sırt çantası. Ve yedi dokuz B M çıktı arkadaşlar. P U B G'yi severiz, iyi oyun. Arkadaşlar koş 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 koş. Girdim eve. Oo, silah iyi. U M P de var. U M P de var. İyi bu silahlar. Kasıyor şu an. Kasıyor. Oyunun piksel sayısı acayip gökte şu an bende. Sizinkinde hiç böyle değildir. Neyse, telefonum olduktan sonra oraya P U B G yükle. Doya soya oynarım yani. Yürü git. Ne haber? Yat aşağı. Yat aşağı lan. Yat aşağı. Siz aşağılarına bakalım. De bunlar benim işime yarar gibi görünüyor. Neyse, burada biraz kasılıp şimdi haritaya geçelim. Şimdi işaretleyip şimdi işaretleyip gidiyoruz.
Keskin nişancı da yerine bakayım. Oo. Ay keskin nişancı yaparken şöyle çok kötü bir yanı var arkadaşlar. Bu arada nedense ekran kaydedici ön kameradan çektiği için beni böyle buraya gelip parmağımı da çekebiliyor, ondan dolayı. Siz bana bakmamış. Neyse. Şöyle bakın, burada bir tane ev var. Eve bakabilirim yani, çünkü biraz mermiye ihtiyacı var sanırım. Oo, kapıya bak. İlk defa böyle bir kapı görüyorum. Gir içeri. Aha. İlk yardım kiti. İşe yarayacaktır kesinlikle. Arkadaşlar bu arada benim sesim kesinlikle gene videoda çok az gelecek. Ondan dolayı benim videolarımı izlerken sesini böyle bayağı açın. Benim sesim net gelsin. Neyse arkadaşlar, Pochinki'ye gitmeye devam ediyoruz. Kaykayım olmasa güzel olur. Başarılı zamanı geldi diye bir şey gönderdim. Yani arkadaşlar efsanevi bir video olacak. Ice Cream videomu da izleyin. Ön inceleme. Ice Cream istiyorsanız like atıp abone olacaksınız. Ya P U B G videosunu çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Çünkü o zaman yüklemiyor çok uzun yaptığım zaman. Ya da bir yerden sonra tablet kendisini kapatıyor yeterli gigabyte kalmadığı için. Dümdüz devam ediyoruz. Karşıma şu an sadece bir adam çıktı ve bir adamı da öldürdüm. Artık şöyle şöyle vurmayı da öğrenmeliyim. Güvenli bölge küçülüyor.
Neyse. O kaya. Hop. Karakterim nasıl sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani böyle bir şey. Pochinki'nin iyisini görüyorum. Pochinki ama çok uzağımda. Neyse sonuçta karşıma adamlar çıkacak. Pochinki burada. Pochinki karşısı oluyor. Bombalar düşecek kesin. Umarım kafama düşmez, tek yerim yoksa. Burayı işaretlemişim. Neyse ben uzaklaşacağım zaten sonuçta. dört numara olarak. on numara dört yıl. beş numara olsaydım on numara beş yıl. Neyse havalanmaya gerek yok. Yok bomba bomba. Güvenli bölgedeyim zaten. Biz Pochinki'ye boş yere gitmişiz şu an arkadaşlar. Bunu öğrendik. Çünkü güvenli bölge tam buraya geliyor. Bir kırmızı bölgede ikide bir beni buluyor. Dur, bir, iki ve üç numaranın yanına gidiyorum. iki numaranın da aracı var. Arkadaşlar bir tane P U B G videosu yayınlayacak, yayınlayacaktım ama maalesef yayınlamadı. Burası birlikte efsane bir P U B G videosu yayınlamıştık. Ama yüklenemedi. Aldım tabi. Hançer bırak tavayı.
Neyse. Çok da hasar almadık. İki de aldık. İyi. Ne keskin nişancısı. İyi değil. Benim acil bir araba bulmam gerekiyor. Araç. Bakalım haritada araç gösteriyor. Yok. Çağrı kuleleri yerine hiç ihtiyacımız var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü bizden kimse ölmedi. İki kişi öldürdüm ve elli beş kişi daha var. Hayatta kalır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Ben inşallah kalırım. Google'a geldik. Allah. Lan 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 lan. Tık tık. Terip tık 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 tık. Hey, beni de bekleyin. İki numara. Üç numara. Neyse. Arkadaşlar şu an böyle biraz dümdüz devam edeceğim. Araba bulacağım. Arabayla tur atarım. Ne bileyim at bulursam. At. Yani iki kişilik bisiklet bulursam. Bana da öyle şeyler yapacağız işte. Umarım burada iki kişilik bisiklet ya da at yok. At yoktur her yerin için. Ama burada iki kişilik bisiklet vardır diye düşünüyorum. Araba. Külüstür de değil. İçinde birisi de yok. Yakıtım da var bir tane.
Gel. Öl. kırk yıl başı bir araba buluyorum. Hop. Bana bulaşmayın. Evet. Bana bulaşmayın. Ben bunu takas etmek istiyorum. Çünkü A K M nesin nasıl bir silah olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir silah. Şu an bir tane bile sağlık kiti kullanmadım ya da yara bezi bez kullanmadım. Ve hayattayım. Yardıma geliyorum. Öldü. Çağrı Kulesi. Bunun Çağrı Kulesi'ni ben nereden bulacağım şimdi? Burada birisi vardı. Bir numara. Yardım et. Bir numara. Bir numara buradayım. Bir numara öleceğim. Hayda. Adam hile gibi hile ediyor ya. Pes etmiyorum arkadaşlar. Çağrı Kulesi. üç numara kesin bir Çağrı Kulesi. Yuh. Neyse arkadaşlar. on altıncı olduk. İyi aslında. İyi kolay. İyi kolay girmedik de on altı, on altıncı olduk. Bir maç daha yapmayayım bence arkadaşlar. Çünkü o zaman video gerçekten uzun sürer. on sekiz dakikadır bir turdayım. O zaman arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bir sonraki sefere. Bay bay.